Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bedava Joker Sadık Dost nasıl alınır onu göstereceğim. Bedava paranız, paranız, pulunuz, bir şeyiniz gitmeden. Ya takas bile yapmıyorsunuz. Yani o kadar basit anlamında. Biliyorsun. Gösteremiyorum. <laughs> e, neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hesaptan çıkış yapıyorsunuz. Ee, bayağı göstermesi o kadar da basit olmayacak tabii ki. Yani birazcık zahmetli olacak. Sizler de tabii ki e, o kadar Joker Sadık do- dost almak basit olmadığı için uğraşın birazcık canım. O kadar da olmaz. Şimdi yeni oyuna giriyorsunuz ve burada ne yapacağınızı bilmiyor musunuz? O zaman doğru ad- adrestesiniz. Kabul et ve devam ete basıyorsunuz. Direkt sizi buraya getiriyor. Sözde P K X on üç yaş üzeri oyunmuş. Sözde. altı yaşındaki çocuklar oynuyor bunu. Ben bile oynuyorum bunu ya. on üç yaşındaki çocuk, dedeme oynatayım o zaman ben bunu oyunda, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, birazcık sinirli. Ay ben avatar yapmamıza göre arkadaşlar avatar yapmadan gidin be. At koymayın, gidin be. Jolly Lilon olsun adı ya. Jolly Lilon olsun. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Bakın hiçbir şey. Seviye falan da atlamayın ha. Gelin buraya. Vay aman tanrım, bir sürü ücretsiz şey veriyorlarmış arkadaşlar. Gidin koşa koşa alın arkadaşlar. Gidin koşa koşa alın. Ay bende hepsi varmış. <laughs> Ay gelen şeyleri gör. Aa, bakar mısınız, bir sürü dans. Gidin alın arkadaşlar. Son moda dans falan filan. Oha arkadaşlar. Ben de bunların hepsi var ama bayağı bir şey getirmişler bu arada. Ben de bunların hepsi olduğu için bende gözükmüyor. Aslında bende bunların hepsi yok aslında. Neden gözükmüyor? Zaten bende bir tane şu var zaten, yüz yirmi liralık. Şundan almıştım. Hem bunlar varmış. Varmış. O nasıl bir şey? Ay şey gelse keşke ya. Ay şeyler. Dans şeyleri falan filan. Oha, peri masalı şeyleri gelmiş. Arkadaşlar biraz inceledim de sizler de görmüş oldunuz. Haberdar olmuş oldunuz. Şimdi bu videodan sonra gidin P K X'e gidin, iki dakika alışverişinizi yapın, çıkın gidin. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Buraya geliyoruz. Buradan çarka giriyoruz ve çarkı çeviriyoruz. Evet, çevirdik. Bakalım ne çıkacak. Ne çıkacak? Ne çıkacak?
Evet. iki bin beş yüz çıktı. Arkadaşlar şimdi yürüyün çıkın gidin bu hesaptan. Ee, şimdi ya öbür turlarda çok fazla uzatmayacağım. Şimdi ben size göstereyim diye yapıyorum. Hemen yeni oyuncuya tıklayın. Çarkta biliyorsunuz ki Joker Sadık Dost var. Hala anlamayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Çarkta arkadaşlar Joker, Joker Sadık Dost var ve bu Joker Sadık Dost'u çarkı böyle yeni yeni hesap aça aça çeviriyorsunuz en son çark. Artık hangi çarkta çıkarsa. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz bir ara P K X'e giremiyorduk, hesapları bir ara insanların gitmişti. Ben valla çıkıyorum giriyordum çıkıyorum giriyordum. Neyse arkadaşlar kabul etme devam et. Hala bilmeyenler için söylüyorum. Kabul etme devam ete basıyoruz. Bitir diyoruz. Misafir olarak oyna diyoruz. Buraya geliyoruz. Çarkımıza giriyoruz ve çeviriyoruz. Bakalım. Gene iki bin beş yüz sal bizi ya. Evet. Buradan da çıkmadı. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi yeni hesap. Artık ne yapacağımızı biliyoruz. Yeni oyuncu diyoruz. Artık burasında direkt çarka geçiyor. Size sıkmayayım çünkü artık. Adımız Lazy Tajuan. Çor şey marka gibi ismimiz var, Tajuan. Bu sefer de iki bin beş yüz çıkmasın. Neyse Şahin çıktı da o da zaten Şahin, ne yapacağız biz? Neyse arkadaşlar bu hesaptan da çıkın. Hesaptan çıkın, direkt çıkın. Defolun gidin bu hesaptan, yeter artık. Arkadaşlar sizler de zaten benim yöntemimle deneyin. Artık sizde de kaçıncı hesapta olursa, ben de kaçıncı hesapta olursa o bakalım Joker Sadık dostumuz çıkacak mı? Ki arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer çıkmazsa, bu video çok beğenilirse, çok like alırsa ve bu videodan çok fazla abone gelirse arkadaşlar o şartla bunun ikincisini çekerim ve arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bakar mısınız? Neyse. Bunun ikincisini çekerim. Arkadaşlar parlak şey olacağının kanıtı burada, neyse. Arkadaşlar bunun ikincisini çekerim ve aynı şey bir kere söyledim. Neyse arkadaşlar bunun ikincisini çekerim ve ikincisini çekeceğim. Yani e, işte belki ikincisinde olur ve ikincisinde bunun yöntemini gösteririm. Yani video ilerletmeden izleyin bakalım çıkacak mı? iki bin beş yüz sor bizi sor. Arkadaşlar üşenmedim, reklam izledim. Neyse. Üşenmedik, reklam izledik. Onda da yemin ederim fok gibi şey çıktı. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim ama bakın şey kullanmadım, fok dedim. Anladınız beni. Arkadaşlar bizim zamanımızda bunları biz beş elmasa değil de biz zamanımızda on beş elmasa alıyorduk. Ne kadar şey alıyorlar. Şunlara bakın arkadaşlar, beş yüz T L ne? Admin yeni gelenleri oyundan kaçırmamak için herhalde böyle çılgınlıklar yapıyor. Aman tanrım, iki yüz elli T L ne ya? iki yüz elli T L çok ucuz. Keşke bizde de böyle olsaydı ya. Abi biz çok ucuz, hiç böyle ucuz almıyorduk ya. Biliyor musunuz arkadaşlar, biz hiç böyle ucuz almıyorduk. Aa ben şunu otuz ya da altmış elması mı otuz beş elması mı ne bir şeye almıştım.
İyi, çok iyi hatırlıyorsam yirmi beş bin ne? Arkadaşlar gidin gözünüzü seveyim, danslarınızı buradan alın. Buraya da ona satıyor. Aman tanrım arkadaşlar, tipimize bakın. Neyse arkadaşlar Funny Fox olaraktan giriyorum. Evet, şimdi hızlı bir şekilde çeviriyorum. <clears throat> Evet. Salmıyor bizi. Şimdi üşenip üşenmeyip reklam izleyeceğim. Üşenmeyip reklam izle. Allah'ım iki bin beş yüz çıkmasın. Öldüreceğim ben bunları. Yeter ya. Neyse Funny Fox hesabımızdan da çıkıyoruz. Yeter artık. Çıkış yapıyoruz. Yeni oyuncu diyorum arkadaşlar. Yeni oyuncu. Evet. Evet arkadaşlar. Vallahi bezdim bezdim. Bezdim. Çıkma. iki bin beş yüz arkadaşlar, iki bin beş yüz çıkmasın diye dua edin. Bakın Joker çıksın diye dua edin. Joker çıkarsa yani yani ne yapacağımızı bilmiyorsunuz. Montarım arkadaşlar. <laughs> Bunu ben yaptım bu arada. Ee, şimdi çünkü böyle şekil duruyordu. Bir güzel duruyordu. Tenini yapmayı unutmuşum ama böyle teniyle de güzel durdu. Hani böyle Amerika'daki böyle e, şey beyefendi erkek adamları oluyor ya, onlar gibi. Neyse tamamdır. Şimdi hızlı bir şekilde çeviriyoruz. Bakalım ne çık. İnşallah Joker çıkar. Joker çıkması için dua edin. Oha, siyah tek boynuzlu atın çıkması bence mükemmel bir şey. Çok güzel. Neyse Joker'in üstünde. Şimdi arkadaşlar bu hesaptan çıkış yapacağım ama yüreğim dayanmıyor. Bir tane böyle şeyimiz var. Bir de yirmi elmasımız çıktı üstüne. Ya bu hesap ne uğurlu bir hesapmış oğlum. Hep ben, ben hep böyle karakterler yapayım. Uğurlu çıktı arkadaşlar. Yani bir de şuna bakar mısın? Allah'ım. Siyah tek boynuzlu at. Aynı benzemiyorlar mı? Çok benziyorlar. Hep ben böyle avatarlar yapayım. Neyse yüreğim dayanmıyor ama çıkıyoruz maalesef. Seni de satacağım. Ya satamıyormuşum, Allah kahretmesin. Satıyorum arkadaşlar. Sen ne bu yürük dolarım. Dram şarkısı. Evet. Satma vaktimiz geldi. Senle hiçbir anı yaşayamadık. Sen çarktan çıkmışsın, mavi gözlü, siyah tenli. Sen çok uğurlu bir petsin, bunu unutma. Ama seni satmam gerekiyor. Yüreğim dayanmıyor. Evet sattık arkadaşlar. Sıfır petimiz oldu. Ve burada da yirmi elmasımız çıktı. Neyse arkadaşlar şunu da harcayalım çatır çatır şimdi. Canım istedi. O kadar çok böyle elmas harcamak. Kendi hesabımda harcayamıyorum. Böyle arada gireyim ben böyle harcamaya. Aniden böyle gireyim arada harcayayım falan filan yani.
Neyse arkadaşlar şimdi hesabımızdan çıkıyoruz. Maşallah seviye de atladık. Sen de uğurlu bir hesapsın. Neyse çıkıyoruz arkadaşlar, uğurlu hesabımız ama çıktık. Ama o o altmış elmas ne? Çıkıyoruz. Çıkıyoruz maalesef arkadaşlar, çıkmak zorundayız artık, yeter artık. Çık. Evet buraya girdik. Şimdi uğurlu bir hesap olması için gene aynı avatarı yapacağım arkadaşlar. Ben anladım. Sizler de eğer Joker Sadık dostunuzun olmasını istiyorsanız benim yaptığım avatarı yaparak uğurlu bir hesap olabilirsiniz. Belki uğurlu olurum da siyah tek boynuzlu atlaydı Joker çıkar. Belki öyle bir şey olabilir yani arkadaşlar. Ben anladım. Biz hani e, siyah şey e, tenimiz öyleydi ya arkadaşlar. Tenimiz böyleydi ya. Böyle olunca bizim tenimize uygun bir şey çıktı. Acaba Joker'e benzesek Joker'e uygun bir şey mi çıkar? Sizce öyle bir şey olur mu? Bakın Joker'e benzer bir şey bulayım. Ay, sen tam Joker'sin. Hatta adını da Joker Sadık Sadık Dost koyalım. Joker Sadık Dost koyduk. Bakalım. Evet. Ya uğurlu bir hesapsın. İnanıyorum ben sana ya. Neyse arkadaşlar şimdi çevirdik. Lan! Yuh ama yuh yuh inanamıyorum böyle bir şans. Neyse şimdi üşenmeyip reklamlı yapacağım artık. Bu ne şans böyle. Çevirdik. Allah'ım Joker Sadık Dost çıksın. Ya Şahin çıktı ya. Yuh arkadaşlar iki petimiz oldu yani. İnanabiliyor musunuz? Yani yeni başladığınız bir hesabı zenginleştirebilirsiniz. Böyle bir şeyiniz var sonuçta. Senle doğru düzgün hiç anılarımız olmadı. Hatta ikinizle Şahin ve siyah tek boynuzlu atla. Sizle hiç anılarımız olmadı ama sizi satmak zorundayız. Satacağım şimdi arkadaşlar. Evet. Ee, dram şarkısı bu arada. Satacağız maalesef. Sizce satmalı mıyım ya? Yüreğiniz dayanmıyor. Bil, biliyorum arkadaşlar ama satmalıyım. Çünkü ne yapacağım? Hesaptan çıkış yapsam da olmayacak. Ama belki sattığımda güzel cennete gidecekler. Ne dersiniz? Ama eğer satmadan çıkarsam belki cehennem, cehennemi yaşayacaklar bunlar. Zaten şu siyah tek boynuzlar cehennemlik bir hava veriyor ama neyse arkadaşlar satmak zorundayız. Aslında zorunluluğumuz diye bir şey yok ama ben sattım gitti şimdi. Evet. Şimdi hesaptan geri çıkıyoruz arkadaşlar. Adımız Joker Sadık Düz ama olmadı yani. Böyle oyun açılışında yaptığımız karakterler uğursuzmuş. Bizim kendi yaptığımız karakterler uğurluymuş arkadaşlar. Ben şu anda bunu anladım. Çünkü genelde oyunun açılışını yaptığımız karakterler olmuyordu. Ama şimdi oldu. Demek ki uğurluymuş. Şimdi oyunun açılışında olmayan bir karakter. Bunu yapacağım ve adımı da Uğurlu koyacağım. Uğurlu. Ya yazamıyoruz ya.
Ugurlu. Tamamdır, ugurlu. Yeni kelime Türkçe hocası gruptan ayrıldı. Bakalım çevirdiğimizde ne çıkacak? Şu siyah tek boynuz zaten çık çıkmasın, ben delireceğim. Bakalım on bin çıktı. Yani arkadaşlar ben şu anda zaten hesabımı geliştirmiyorum. Ben Joker'i hedefledim. Joker istiyoruz. Şu reklamlardan çok sıkıldım. O kadar saçma reklamlar çıkıyor ki. Neyse arkadaş. Ya dedim çıkacak. Rakunumuz oldu. Arkadaşlar artık çarklardan o kadar güzel şeyler çıkıyor. Yani petiniz olabiliyor, anladınız mı? Ya eskiden o kadar basit değildi. Petiniz o kadar hızlı ve kolay, basit bir şekilde olmuyordu. Ancak sürpriz yumurta alıyordunuz. Bir de onu alacağınız elmas harcayacaksınız. Yani öyle oluyordu. Takas yaparken oluyordu ve ben hani kış köpeği için kendimi donumu yırtıyordum. Donumu veriyordum ben yani. O kadar kış köpeği için her şey yapıyordum. Köpek için her şey yapıyordum. Kedi için her şey yapıyordum. Millet artık yeni açılan hesaplar artık şımarmışlar. E, bota bekliyorlar milletten. Ne botosu ya, yeter artık. Neyse arkadaşlar biz eskiden kış köpeği bulamayıp arayan insanlardık. Neyse azıcık birazcık kızdım arkadaşlar. Azıcık şüpheli. Neyse arkadaşlar şimdi giriyoruz. Ay gire de bir saattir bir saattir giremedim arkadaşlar. Peki sizler de böyle miydiniz eskiden? Yani sizler de mi böyle pet arıyordunuz yani arkadaşlar? Sizler... Oh aman tanrım. Admin. Oyuna girer girmez ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar. E sizler de dediğim gibi eskiden böyle miydiniz? Sizler de donunuzu yırtıyor muydunuz? Bir hani bir böyle kış köpeğiniz, ne bileyim bir köpeğiniz, bir kediniz olması için. Allah kahretmesin seni. Ben ya bir Joker sadık dost çıkamadı, Allah'ın cezası ya. Gene üşenmeyip reklam izledik arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Hadi güzel bir şey. elli elmas çıksaydı daha iyi. Çatır çatır yerdik en azından ya. Neyse arkadaşlar. Ne yapacağız, hiç çıkmadı artık. Uy çok güzel ev. Ay gideyim bir gezeyim, çok merak ettim. Ay şeyim de yok aslında, olsaydı şey gezerdim öyle. Bu bayağı bir eski hesap. Yani zengin hesap. Oha çok iyi. Oğlum bir gireyim. Arkadaşlar birazcık video konusunun dışına çıktık. Olsun yani. Şimdi girdik içeri. Bakalım nelerimiz varmış yani. Ne bileyim belki ne bileyim Pumps güncellemesinden bir şey buluruz. Ay bu ne alaka? Vay. Ya biz şimdi böyle rezil rezil evin içine girdik de yani çok rahatsız olacak kesin. Oha fotoğrafı da burada çekinmiş. Ulan ne güzel ev be. Yakıyor ev gerçekten arkadaşlar, sizler de böyle evler yapın. Bakın şu an kızın evini size gösterdim kopya çekin diye ama yani takipçilerim için, canım takipçilerim için. Arkadaşlar ben bundan nasıl çıkacağım? Kala kaldım. Ha tam şuradan çıktık. Aman, aman tanrım. Ay duvarın arka... Aa. <gasps> Arkadaşlar duvarın arkasındaki şeyi görüyor musunuz? Oha!
Arkadaşlar inanamıyorum. Arkadaşlar yeni bug'larımız ortaya çıktı. Ciddi misiniz yani? Bu ne? Bir dakika şurayı da çekelim. Oha. Yuh. Ya bu evde bayağı bir gizem var. Gidin alın derim arkadaşlar. Yani kız oluşturmuş olabilir mi gizemler acaba? Oğlum ev çok güzel ya. Ev çok güzel. Kız da çok ya, kız gerçekten bayağı. Oha! Ünlüye geldik oğlum, bu ünlü bence. <clears throat> Arkadaşlar ünlü. Ünlüye denk geldik, bir takip et. Vay, kimlerle buluşuyor arkadaşlar. Evi sayesinde ünlü olmuş kız. Yuh ya. Yuh ya. Merhaba. Çok büyük hayranınım. Çok büyük. Çok büyük hayranınım. Ne olursun bana yüz ver. Bana yüz vermez ki bu. Çünkü bizim yüzümüzde bir şey yok. Çok büyük hayranınım. Oha, merhaba. Dur. Merhaba. Ay bizim yüzümüzde bir şey yok. Allah aşkına şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi biz de Allah kahretmesin ya. Şimdi beni sevmedi bence bu. Arkadaşlar. Yok, sevmedi beni. Sevseydi yüzümüze bakardı en azından. Aman tanrım. Oyundan çıktı. Master, aa, Master Builder'imiz var. Arkadaşlar kimlerle karşılaşıyoruz ya biz böyle? Master Builder falan filan. Oha, eve bak. Oğlum nasıl yaptınız bunu? Oha. Oha. <laughs> Eve bak. Bir sürü balıklarını sergilemiş. Neyse arkadaşlar. Neyse. Bayağı uğurlu bir hesapmış ya. Uğurlu yazdık. Uğurlu bir hesap çıktı. Neyse. Arkadaşlık falan bitiriyorlar. Evet arkadaşlar, o zaman benim videomdan bu kadar olsun. Umarım sizler de benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Peki sizler bu maceralı videomuzda neleri en çok dikkatinizi çekti? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ya bay bay.
Bu ne lan? Ay burası Master Builder'lerle dolu maşallah. Tut tut nazar değmesin. Bu ne? Aman tanrım. İki tane Master Builder var burada. Nasıl bir hesaba denk geldiysek. Allah Allah ya. Bu ne böyle Master Builder'lerle dolmuş burası? Vay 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 vay. Eve bak be. Eve bak be. Neyse arkadaş. Şurada. Ay tüylerim diken diken oldu. Uy. Şuradan gideyim. İyi, Master Builder doldu burası. İki tane Master Builder var dünyada. Aman tanrım. <clears throat> Bir tane burada var. Bir tane burada var. Uy uy. Bir tane burada. Bir tane, oy, oy o gitti. Bir tane de şurada var. Oy Coroy var bir tane de şurada. Ay, Coroy da gidecek şimdi kesin kankiler. Aha gitti. Aa Coroy da gitti. Allah kahretmesin, Coroy da gitti. Coroy, Coroy, Coroy.